Merhaba arkadaşlar.
Dede.
Ece Su merhaba yap.
Dede ocağım.
Ece'nin bugün kargosu geldi. İçinden bakalım ne çıkacak. Şimdi birlikte bunu açıyoruz. Şimdi öncelikle kargomuz bize ulaştı ama önce şöyle bir sıkalım. Kızım arkasını çevir paketin. Arkasını çevir. Evet. Evet. Şimdi açalım. Hadi Ece Su aç bakalım anneciğim.
Açıyor.
E sen aç.
Saat.
Tamam. Evet, kargomuzdan böyle bir üçlü bebek çıktı. Şimdi bunu da açalım hemen. Evet, böyle bir üçlü lol bebeğimiz çıktı. Güzel mi anneciğim? Hadi aç bakalım şimdi bebeklerini.
Yum yum.
Evet, Ece Su bebeklerine kavuştu. Anneciğim bebeklerin güzel mi?
Hayır.
Beğendin mi?
Dede.
Şimdi uyutalım mı onları seninle?
Ayo.
Ne yapacağız peki bebeklerinle?
Aşırı.
Oynayacak mı? Oyna bakalım nasıl oynayacaksın hadi. Öpüyor.
Aa. Bak hayır.
Ayağı mı?
Hayır diyor.
Anneciğim, bebeğinin elleri nerede?
Hı.
Göster orada. Saçları nerede? Peki gözü nerede?
N.
Nerede? Ben göremiyorum. Bana göster.
N.
He, burnu nerede? Hmm, ayağı nerede? Tamam. Şimdi diğer bebeğini göster. Aa, o bebeğin elbisesi ne kadar güzel. Evet aşkım, o bebeğin saçları nerede?
Baba.
Ay çok güzel. Sarı saç değil mi?
Bak.
Hani, aa eteği. Çok güzel değil mi anneciğim?
Bakayım.
Eli mi?
Aya.
Ayağı,
Size dedi.
gözü, saçı, ağzı, dişi.
Sasha. Avda. Dişi. Tek.
Tamam, o zaman bir de şöyle yapalım. Senin saçın nerede?
Tek.
Senin gözün nerede?
M.
Burnun, ağzın, dişin, <laughs> ellerin, karnın nerede?
M. A.
Doydun mu peki yemek yiyince?
Anne.
Evet anneciğim.
Seni.
Ah, o da mı varmış?
Hayır.
Bunun adı ne olsun?
Dişi dedi.
Ne olsun?
Ne dedi?
Bunun adı Ayşe olsun mu?
Hayır.
Ne olsun?
Didi.
Didi, Didi. Ece Su bebek diyemiyor, Didi diyor. Bunun adı, bu elindekinin adı ne? Bu Ayşe olsun.
Candy.
Şu. Ayşe olsun.
Iron. Iron.
Bu Elif olsun.
What is it?
Şu da Hacer olsun mu?
Iron.
Neden?
Duchonija.
Çünkü oynayacağım.
Onanini.
Kimin?
Ece.
Ece'nin. Senin adın ne?
Didiya.
Senin adın ne senin?
Dido shoshiyo.
Hayır, senin adın ne?
Dido shoshiyo.
Ececiğim bana bak. Senin adın ne anneciğim?
One. Didi didi didi.
Sen kaç yaşındasın?
Mana didi.
E, tabii işine gelmiyor. Şimdi aa, bebeği neden üstünü çıkardın? Bıcı bıcı mı yapacak bebekler? Bebekleri bıcı bıcı mı yapacaksın?
Didi didi didi.
Bıcı bıcı yapacaklar. O zaman bebeklere su ayarlayalım biz. Olur mu?
Aya.
Aa, aa bebeğin kafası gitti. Bebeğin kafası nerede? Aa, bebeğin kafası burada. Ne oldu buna?
Didi didi.
Aa, bebeğin kafasına ne oldu?
Didi.
Bebek ağlıyor.
Ana.
Takayım mı?
Aya. Sen da.
Anlamadım.
Oda.
Takayım mı?
Here.
Tamam. Evet, bebeğimizin birine kafasını taktık, üstünü giydirdik. Şimdi diğerini çıkardı. Mikrofonu koydu. Bebekler şarkı söyleyecekmiş. Anneciğim hadi şarkı söylesin bebekler. Ba- bas düğmeye şarkı söylesin.
Bak.
Ver ben çık. Aa. Hadi bas şunun düğmesine. Bir tanesi şarkı söylesin.
Ne oluyor?
Ee, çıkarma kafasını ama.
Bak.
Evet, kafası çıkmış.
Aa. Aya dedi dedi. Yedi dedi. Oo.
Sen de söyle şimdi.
Ee.
Neden?
Dedi lo tata. Bak. Dada.
Oldu mu?
Aa, şimdi dedi.
Üstüne mi giydireceksin?
Aya.
Üşümüşler mi?
Aya.
Tamam, hadi giydirelim.
Aya.
Ay ay.
Evet arkadaşlar, Ece şimdi bebeklerini almış iki tanesini. Dışarı çıkmaya çalışıyor. Giy bakalım terliklerini. Kendi giyecekmiş. Giysin bakalım. Ama ters o. Diğerini giymen lazım. Hayır, diğer ayak. Diğer ayak. Diğer ayağına.
Öyle.
Hayır, öbür türlü. Hayır, no no, öyle değil. Hayır, hayır, hayır. Onu buraya, bunu oraya. Ece Su. Hayır, öyle değil. Heh, evet, aynen. İnşallah bugün giyeceğiz. Oldu mu? Oldu mu?
Ay oluyor.
Oluyor, tamam.
O da dedi.
Tamam, hadi diğerini de tak artık.
Ha?
Tamam.
O da dedi.
Tamam, diğerini de giy hadi. Ellerinden yardım, evet. Terliği tut, tut.
Anlaşacak.
Evet.
Dede dedi.
Evet anneciğim, bak şuradan. Hadi çık dışarıya.
Aa, dede dedi.
Hadi git bakalım hadi. Hani nerede?
Dede dedi.
Anneciğim bebekler evine gitmiş. Ne oldu? Arabaya koy bebeklerini, gezdirelim hadi.
Ay.
Neden?
Di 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 di.
Ama her şeye hayır diyorsun. Hadi.
Ay.
Neden?
Bak. Şu di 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 di.
Aa, inanmıyorum. Ayşe ile Elif'i buraya bırakmış. Ayşe, ne oldu sana? <gasps> Elif. Elif de burada. Ece Su, ah ah, bunların suçu ne? Ne kıyafetleri var, ne ayakkabıları var, dışarılarda geziyorlar. Al işte bebeklerini.
Ay mi?
Aa. Neden atıyorsun? Daha yeni geldi onlar. Gel Elif'cim gel. Sen de gel Ayşe'cim. Ah ah. Yazık bunlara, yazık. Ben de bunları alayım götüreyim eve. Eve götürüyorum ben bunları. Hadi gidelim kızlar. Hadi gidelim.
Ah.
Aa, senin mi bunlar? Ama oynamıyorsun sen. <gasps> Bak, ben de onu başka çocuklara vereceğim. Gelin kızlar buraya. Gelin kızlar. Hadi gidelim biz eve en iyisi. Hava da yağacak zaten. Evet, Hacer'in, Elif'in, Ayşe'nin uykusu gelmiş. Uyuyacaklar şimdi artık. Uyut anneciğim onları.
Yedi.
Uyudular mı? Oh be, böyle yapacağız. Oh, uyudular.
Ah.
Uyudular, oh be.
Ah.
Ah, o nereden çıktı? O da Barbie bebeğim, bu da çıplak. Allah'ım ya sabır. Hepsini yıkıyoruz. Ay bu bebekler uyumuşlar. Hadi uyuyun bakalım kızlar siz. Uyuyun bakalım. Evet, bebekleri uyanmış Ece Su'nun. Evet, aa arkadaşlar Ece Su'nun bebekleri uyanmış. Ece Su pış pış yap bebeklerine hemen. <gasps> Biri intihar etti, eyvahlar olsun. Bebekleri uyanmış, eyvah. Ne yapacağız kızım şimdi? Mama yemek istiyorlar. Hemen yemek yedirmemiz lazım bunlara. Acıkmışlar. Hadi sen anneleri değil misin? Mama yap. Mama yedirelim mi? Evet, sen hadi sen de yere otur, yedir onlara. Hadi anneciğim, yedir bebeklerine. Şöyle. Hadi bakalım. Acıkmışlar.
No, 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 no.
Hı hı. Yiyorlar mı?
Ah,
Yiyor kızım, yiyor.
ah,
Yiyor.
niniyo,
Yedir de vur, ye de.
bir
Çok hızlı vurdun anneciğim, çok.
Arıyor,
Şakadan vuracaktın Ece Su.
arıyor.
Yiyor mu? Nasıl yiyor?
E,
Sen de ye bakayım.
aya,
Sen de bir kere ağzına al mama.
aya,
Evet.
Dodoş, dododa,
Doydular mı? Sor bakalım doymuşlar mı?
dododa,
Evet, doymuş. Alkışla bebeklerini mamalarını yediği için. Hep düşüyor bunlar da yahu.
Uyudular mı gene?
Ah.
İyi geceler de bebeklerine.
Ah.
Düşmedi kızım, tamam o kaydı sadece.
Ah.
Aa.
Nani?
Al onu yerden çabuk, diğerlerinin yanına yatır, uyusunlar. Hadi on, onlar da uyanacak ama.
Aya. Ayan.
Aa.
Hadi göstereyim.
Evet arkadaşlar, bebeklerimiz uyandı ama nasıl uyandı? Ağlayarak ve ateş içerisinde. Ece Su hem anne hem de çok iyi bir doktor olduğu için hemen malzemelerini getirdi. Evet, şimdi başlıyoruz. Doktor hanım, bebekler iyi olacak mı?
Bir yere.
Evet, anlıyorum.
Açıyor.
Ağlıyor mu? Tamam söyle, öksürecek, öksür de.
Da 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 da.
Lütfen diyor. Hadi tamam sen.
Da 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 da. Da da da.
A öksür de öksürsün.
Aa, açıyor.
<laughs> Doktor abla iyi olacak mıyım?
Hmm. Aynen ne ne. İçeride.
<laughs>
Orada. Hmm.
İyi olacak mıyız?
Hmm. Eh.
Eyvah, ben iğneden korkarım. İğne mi yapacaksın bana?
Da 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 da.
Korkma. Korkma. Aa, hiç acımadı. Hiç acımadı doktor hanım.
Şurada.
Aa, benimki de hiç acımadı. Eliniz çok hafifmiş. Aa, ben de iyi oldum. Hiç acımadı. İğneden korkmuyorum artık.
Hangi yeri şeyleri.
O, iyileştiler.
Ayı.
Mamalarını yedir şimdi. Hasta olan bebekler, çocuklar, insanlar vitamin almalı değil mi kızım? Evet. Uf, yorulduk ya. Mısır da yesinler mi?
Ay da. Da, ona ona.
Kulaklarına mı bakacaksın? Hmm.
Ah.
İyi mi?
E.
Tamam. İyi mi?
E.
İyi mi?
İyi.
Hı hı.
Uçakta.
Ay.
Ay.
Otur kızım otur. Hı.
Ay. O da düştü.
Heh. Oy, o da düştü.
Ay.
Kaldır hemen. Evet. Tamam. Evet. Hı hı. Bu iyi mi?
Hey.
İyi. Allah Allah. Hepsi düzeldi mi?
Hmm.
Şimdi mısır mı yiyecekler?
Evet.
Hadi yedirelim mısırımızı. Hmm.
Didi de.
Yediler. Yoruldun mu?
Ayo.
Evet. Çünkü doktorluk güzel bir meslek değil mi kızım?
De.
Kalp grafiğine bakıyor. İyi mi?
İ.
İyi mi?
İ.
Bu iyi mi? Bu iyi mi?
Hey.
Peki bu iyi mi?
Hey.
Böyle doktor nerede görülmüş canım? Hem muayene ediyor hem yemek yediriyor. Hadi şimdi mısırı yedir. Doydunuz mu kızlar? Evet doyduk.
Ayo.
Ama daha işimiz bitmedi sizinle. <laughs> Kızım bu ne işe yarıyordu pardon?
Ay. Hadi.
Sanki boğazda değildi ama.
Hadi. Eh.
Ee, evet hadi.
Eh. Ay. Yok tota rota. De.
Evet.
Ay ya. Ya. Ay. Yok. Do da da do da. Da do do tio do tio.
Evet.
Ah. Ay.
Oy.
Ay.
<laughs>
Ay do tio. Ay do tio. Ay daddy. Da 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 da
Bitti mi?
Ay. Da da da. Ay. Anne.
Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldi. Bugün neler yaptık? Bir kargomuz geldi. Onun açılımını yaptık. Bebeklerimizle oynadık. Onları uyuttuk. Dışarı çıkarttık. Yemek yedirdik. Şarkı söylettik. Üstüne giyindirdik. Üstüne çıkarttık ve bol bol çıplak gezdirdik. Yemek yedirdik. Hasta oldular. Doktora gittiler Ece Hanım'a. Onları iyi etti Ece Hanım. Kendisi çok iyi bir anne ve doktor oldu. Evet, yediriyor şu an hala. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Daddy, daddy, mommy.
Hepinizi seviyoruz. Sağlıcakla kalın.